Olaraktan. Tamam. Dördüncü soruyu alalım. Güzel. Zaman olarak da iyi gidiyoruz arkadaşlar. Oğuz Hocam merhabalar. Ya, yeni bir aylık sevgilim oldu. Yaşım yirmi iki. Kendisi de yaşıt benimle. Kırmızı bayrağı olmayan yeşil bayraklarla dolu bir kız ve bakın burada da sarı kız yazıyor zaten. Yeşil bir sarı kız. Burada sarı kız sodasını seviyorum ha. Günde bir tane soda içmek lazım arkadaşlar. Ama abartmamak lazım bunda. Evet. Sağlıklı bir ilişkimiz var. Hmm. Sağlıklı derken yani antibiyotik almak zorunda kalmıyorsunuz. Güzel. Daha önce tek ilişkisi olmuş. O da bundan beş ay önce. Kendisi bakire ve hiç cinsel birlikteliği yaşamadığını söylüyor o adamla. Adam yirmi sekiz yaşında, olgun, kendini yaratmış, işinde gücünde alfa bir karakter. sekiz ay çıkmışlar ve adam kıza yakın oturmak için evinin yakınında aynı mahallede ev kiralamış. Kız ailesine okula gidiyorum diye her gün yalan söyleyip adamın evine gidiyormuş. Hmm. Aynı evde aynı yatakta yatmışlar her gün. Sadece kıyafet... <laughs> Ya sen bana ne anlatıyorsun ya? Biraz bu böyle pornografik bir şeylere dönmeye başladı ama. Acaba arkaya kırmızı bir ışık mı koysaydım bilmiyorum ama neyse. Bu da fena değil ama. Bu da güzel bir ışık. Evet. Yani tercih edilebilir aslında. Aynı evde aynı yatakta yatmışlar her gün. sekiz ay boyunca. Sadece kıyafet üzerinde dokunulduğunu söyledi. Ama mesela nasıl kıyafet? Mesela o gün çok soğuk. Değil mi? Üzerinde böyle kaban var. Dört tane kazak. İçinde tayt, üstünde pantolon. Bir de eşofman. Ondan sonra o da bir kıyafet sayılabilir. Veya <laughs> yani sadece böyle bir ince bir tanga da yani teknik olarak o da bir kıyafet aslında arkadaşlar. Yani teknik olarak baktığın zaman ama burada ayrıntıya girmediği için bilmiyorum. Böyle yatıyor kız böyle. Kafada böyle kapşon falan, kıyafetle yattık falan. Böyle mi? Yoksa nasıl bir kıyafet? Yoksa adam da adam da adam ya böyle kız pantolon, hayır ben pantolonla yorganın içine gireceğim falan. <laughs> Yani şöyle diyeyim, adam <laughs> şimdi sekiz ay kız senin evine geliyor. Ey adam, artık o kimse. Ey alfa, ey eski alfa. Yani kız sekiz ayda sen hatunun pantolonunu bile çıkarmamışlar. Ha. Ya adam çok yeteneksiz. Yani ben pek inandırıcı bulmadım ama neyse biz gene hikayeden devam edelim. Pek inandırıcı değil yani sekiz ay boyunca değil mi? Her gün geliyor. Kaç gün var? sekiz. otuz desen üç kere sekiz yirmi dört. iki yüz kırk kere geliyor eve. Hadi iki yüz diyelim ortalama. Gene matematik hesabı yapıyorum. Tamam, ilk başlarda biraz şimdi şöyle düşün mesela. Tamam, mesela sekiz ay boyunca geldim. Bunun bir Ocak'ta başlasa üç ay İstanbul'da olduğunu düşünsen tamam üç ay soğuk mesela kabanla yatıyor falan üç ay tamam olabilir. Ya biraz bahar aylarında falan böyle hafif sıcak olur yani mecburen değil mi? Hafif böyle bir üstünü çıkarman lazım yani. E sonra tamam alıştın artık yani adam da seni ısırmıyor yani filan. Devamlı devamlı böyle sokaktan geldiğin pantolonla da yorganın içine giremiyorsun. Tamam. E bir pantolon da filan da çıkacak yani mecburen yani. Adam da o kadar kapasitesiz olduğunu düşünmüyorum <laughs> yani bir şekilde uğraşıyordur filan. Neyse biz devam edelim. Adam ilişki sonunda yani epeydir aldatmış kız buna cinsellik vermediği için öyle ayrılmışlar. Ha adam dışarıda da ayrıca e, başka bir tekstil endüstrisinde de çalışıyor yani başka evlerde aldatmış diyor. Ama bu da aldatmaya da girmez aslında. Kıza göre aldatma. Bak niye aldatmaya girmez onu söyleyeyim. Kadın buna cinsellik vermiyor. sekiz ay boyunca kaban, kapşon böyle duruyor kadın. Yatakta öyle diyorsun yani sen. Elbisesiyle yatıyor. Tamam. E adam sonuçta dışarıda bir şekilde sekiz ay yani bunun tamam bir hafta, iki hafta filan, üç hafta böyle artık yeter. Kana karışmaya başlıyor tamam mı? Bir şekilde <laughs> bu abimiz de yani dışarı gidiyor yani mutlaka. Bu bir aldatma değil. Beni aldattı filan diyorsa kız öyle bir şey yok diyeceksin. Sen bir şey sunmamışsın. Sunmak zorunda değilsin ama bu aldatma değil. Benim anlayamadığım kız nasıl bunca şeye rağmen alfa dul olmadı. İşin içinden çıkamadım. Yardımcı olabilirseniz sevinirim. Şöyle. Alfa dul olup olmadığını sen bilmiyorsun. Onu bilemezsin. Onu ben de bilmiyorum. Onu sadece kız biliyor. Ama kız bunu sana asla söylemez. Ben alfa dul oldum diye sana söylemez. Yalnız genel olarak size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu kadar deşmenize gerek yok. Olayı bu kadar deşmenize gerek yok. Problem bu asıl. Tamam mı? Yani o kadar sorgulamanıza gerek yok olayı. Çünkü sorguladıkça sen kafanda kuruyorsun ve kafanda kurduğun için bana yazmışsın zaten. Çok ciddiye alıyorsunuz bazen bu tarz ilişkiler arkadaşlar. Gerek yok. Kadın diyor ki oldu mu olmadı mı? Hayır ben kimseyle birlikte olmadım. Tamam ben bakireyim. Olabilir. Konuştunuz. Bitti. Konu kapansın orada arkadaşlar. Bu kadar deşmenize gerek yok. Ha bazı şeyler ortaya çıkar. Şöyle değil. Deşmenize gerek yok ama algılarınız açık olsun. Bu önemli asıl olan. Ama sen devamlı sorguluyorsan, sorguluyorsan orada bir yanlışlık var. Kadınların geçmişlerini sorgulayamazsınız. Hayır bak. Öğrenebilirsiniz. Analiz etmeye çalışabilirsiniz. Bu iyi. Ama devamlı sorgulayıp bu kadar derinlemesine inmenize gerek yok arkadaşlar. Şimdi bak. Buradaki patern biraz garip. Bana biraz garip geliyor. Kızın evine gidiyor. Adam böyle isteği var. Kıza yakına taşınmış. Ve hiçbir şey olmamış aralarında. Bu bence inandırıcı değil zaten. Tamam mı? Yani şu değil. Adam aynı evde aynı yatakta yatmışlar her gün. Sadece kıyafeti üzerinden dokunulduğunu söyledi. Ötesine geçmemişler. Bu, bu yani E, pek inandırıcı değil aslında işin açıkçası. Ha doğru da olabilir ama e, sekiz ay boyunca olması mantıksız bir şey yani. Adamın buna katlanması mantıksız. Şöyle, belki buna katlanıyor. Tamam ben diyor iyi bir kız, ben bununla evleneceğim. Ama dışarıda da cinsel ihtiyaçlarını gidermek zorunda adam. Yani bunu oturup sekiz ay... Bir de şöyle bir örnek var. Bir de o adamın gözünden bakalım arkadaşlar. Adam sekiz ay boyunca bu kızı çekiyor. Kız bunu böyle işte gidiyor, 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 gidiyor. Adam böyle sekiz ay bekliyor. E, ondan sonra kız bundan ayrılıyor. Bitti. Ne oldu şu anda? Adam sekiz ay boyunca hiçbir sıfır yani. Adamın bulunduğu nokta sıfır. Tabii ki başka kadınla birlikte olacak. Ona sen kınayamazsın. Kadın olarak söylüyorum, kadınlara söylüyorum. Bunu engelleyemezsiniz yani. Eğer siz o cinselliği sunmuyorsanız, ilişkinin içinde bile o cinselliği sunmuyorsan sen erkeğe, erkek dışarı gittiği zaman bir şey diyemezsin orada. Net. Böyle bir şey yok yani sen hem benim cinsel stratejim olsun, e, hem de adamın cinsel stratejisi bana göre olsun. Öyle olmaz. Tamam, o olmayacaktır. Şimdi şöyle gelelim sana. Sen yirmi iki yaşındasın. Bir aylık bu kızla birliktesin. Kafaya çok fazla şey takmışsın. Bu bir ayda sen bir ay içinde şunu düşünmüyor olman lazım. Başka bir adamın cinsel hayatının nasıl olduğunu, nasıl geliştiğini, ne tür ayrıntıları olduğunu sen bir erkek olarak başka bir adamın cinsel hayatına kafayı yormuyor olman lazım. Bütün olay bu. Tamam mı? Retroaktif kıskanç daha da ayrıntılar için. Peki tamam işte elbiseye giymedin de acaba şu elbisen vardı onu da mı hiç giymedin filan. Ha onu giymiştin de ama ben bir ay giydin ikinci ayda yani ne gerek var? Daha bir aylık görüşüyorsunuz kızla. Bir aylık görüştüğün kızla bunları konuşamazsın. Gerek yok. Gerek yok yani. Ve şu anda sen kendi hayatına belki de cinselliğine odaklanacağına, kızla olan ilişkine odaklanacağına tanımadığın bir adamın cinsel hayatının ayrıntılarına odaklanmışsın. Yani yanlış olan bu, zannet, bu zaten. Alfa dul olmadı. Belki oldu. Şimdi sen diyelim çıktın iki ay sonra sen iki ay seninle çıktı kız ayrıldı ondan sonra. O adamla sekiz ay çıkmış, seninle iki ay çıkmış. Sen bu kadar ayrıntıya girersen zaten seni alfa olarak görmez. Bu önemli. Sen kendine sen kendine odaklanacaksın. Kendi hayatına ve kadınla olan senin ilişkine. Geçmiş soru. Kadın seninle bazı şeyler paylaşmak isteyebilir. Ha şöyle. Bir şekilde anlarsın birazcık geçmişini yani. Birazcık analiz yeteneğin varsa filan anlarsın. Ona göre bir kararını verirsin. Bununla olur, bununla olmaz tarzında. Ama dediğim gibi yani şu tablo çok kötü. Sen böyle başka bir Ahmet'in böyle bilmem nesini düşünüyorsun filan. Yani ne kadar düşüncelisin ya. Adamın şeyini, şeyini, <laughs> şeyinin de sen düşünüyorsun adamın. Olmamış yani bu. Senin burada kadınla çok farklı bir ilişkide olman lazım. İşin güzelliğini yaşa. Dengeli bir ilişkin olur. Kız yeşil bayraklıdır. Tamam. Ha, bir gün gelir yalan söylediğini anlarsın, o ayrı. Yalan varsa ortamda bitti. Bak bu yalan olayı çok sıkıntılı bir şey aslında. Ve ben her zaman şunu söylüyorum. Bak.
Ailesine yalan söyleyen sana da yalan söyler. Net. Neden? Şu sebepten dolayı. Annesi babası bunun canı ciğeri değil mi? Senden daha çok seviyor annesini babasını. Sevdiği insana yalan, sevdiği insanlara yalan söylüyor. Seni o kadar sevmiyor. Yani yalan olayı problem aslında. Yalanla hareket edilme olayı problem. Ne yazık ki Türkiye'de kadınların aileye yalan söyleme olayı çok yüksek oranda var. Niye? Çünkü Batı ile Doğu arasında kalmış bir toplum. Kadınlar Batı'daki gibi özgür cinsellikle yaşamak istiyorlar. Ama ailelerine Doğu'daki gibi hareket ediyorlar. Bu, bu işte kafayı çok bulandırıyor. Ama o zaman ne oluyor? Yalan bir alışkanlık ve hayatın normal bir akışı haline geliyor. Yalan söyleme, cinsel konularda yalan söyleme. Yemeğin altını yakmışsındır, olmadı dersin, bitti yani. O çok büyütecek bir olay yok belki onda. Ama işte gidip de böyle yok elbise giydim de üstünden sekiz ay boyunca dokunduk filan. Adam o zaman manken koysan aynı şey yani. Mankene dokunuyormuş gibi böyle. Tamam mı? Değişik şeyler. Evet baylar bayanlar, bugünlük bu kadar. Dört tane soruyu cevapladık. Değişik, değişik kavramlara girildi bugün. Umarım önünüzde böyle bir yol açılmıştır. Kırmızı hap yolu. Baylar kendinize iyi bakın. Ben Doktor Oğuz Acartürk.